Birinci geleneksel Gıybetspor Öğretmenler Günü turnuvasına hoş geldiniz. Turnuvamızda Öğretmenler Futbol Kulübü ile Öğrencilerspor karşı karşıya gelecek. Bu turnuvada madalya yok, kupa yok. Bu turnuvanın tek bir amacı var. O da sahada kimin sözünün geçtiğini göstermek. Evet beyler, taktik maktik yok. Bam bam bam. Defans bana emanet arkadaşlar, rahat olun. Beyler şuradaki kim ya? Bakışları benim ayarımı bozuyor, tedirgin ediyor beni. Hocam ayar değildir o, kimyadır. Sen merak etme hocam, onlar bizim kimyamızı bozmadan biz onların D N A'sını bozarız. Siz ne konuşuyorsunuz arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Sayın hocam biz de senin ne konuştuğunu anlamıyoruz bazen. Sanki memlekette öğretmen kalmamış da yabancı oyuncu transferi gibi İngilizce öğretmeni getirmişler kadroya. Arkadaşlar sakin olun, kimin ne dil konuştuğu önemli değil. Hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz. Takılmayın böyle şeylere. Beyler birazdan sahaya çıkacağız ama ilk önce bir futbolun tarihini öğrenmemiz lazım. Hocam futbolun tarihiyle zaman kaybetmeye gerek yok. Çıkalım sahaya, futbol sanatımızı gösterelim herkese, bize yeter. Çok haklısın hocam, biz zaten sahada ritmimizi bulursak adeta bir orkestra gibi şovumuzu yapar, bu maçı da kazanırız. Arkadaşlar çok güzel şeyler söylüyorsunuz ama futbol biraz da akıl oyunudur. Öyle rastgele oynanmaz bu oyun, biraz ölçüp biçmek gerekir. Evet hocam çok haklısın. Alman disipliniyle oynarsak bu maçı çok rahat kazanırız. Dualarımla beraber en büyük destekçiniz benim sevgili hocalarım. Ama şimdiden anlaşalım, olur da oyuna girersem sağ bek ya da sağ kanatta oynarım ona göre. Biliyorsunuz ben sağda daha iyiyim, sola Almancacıyı koyarsınız. Hakem işaretini verdi ve karşılaşma başladı.
A few moments later.
Hakem son düdüğü çaldı ve karşılaşma berabere sonuçlandı. Yani karşılaşmayı kazanan saygıdeğer öğretmenlerimiz ve bu öğretmenlerimizin yetiştirdiği Türk gençliği oldu. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere işini saygı ve sevgiyle yapan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.